Evet arkadaşlar, bugün 24 Aralık Cumartesi mi?
Cumartesi 24.
Evet, 24 Aralık Cumartesi. Şu anda Çankırı Kastamonu arasındaki Ilgaz Dağları'nın Küçük Hacettepe zirvesinin programına başlamış bulunuyoruz. Önde Kıl Çorap Soner, ben de Mecit olarak bu faaliyeti gerçekleştireceğiz. Hava bugün çok güzel. Kastamonu sis içinde olmasına rağmen yukarı çıktığımızda şu anda rakımımız yaklaşık 1900 falan civarı. Görünüm gayet açık. Masmavi bir hava var. Tepe az bir şey gözüküyor beyaz olarak. Ilgaz Dağları Milli Parkı'ndan başladı rotamız. Devam ediyoruz. Biraz rüzgar fazla. Haricinde bir sorunumuz yok. Çevresel olarak gerçekten çok güzel.
Kışın kurumayan iğne yapraklı ağaçlarla süslü.
Yani
Sağımız solumuz ladim ve çam.
evet, Soner Bey açıklama yaptı bu konuda.
Halkın geçim kaynağı
Tarım ve hayvancılık biliyorsunuz.
demeyeceğim.
Neyse. Sanırım yazın da çok güzel bir yürüyüş rotası olabilir burası. Şu anda görüldüğü üzere bir araba yolundan devam ediyoruz. Yeşil ve beyazın buluştuğu nokta Ilgaz. İlerleyen zamanlarda çekimlerimize devam edeceğiz. Şimdi biraz yürüyelim.